Evet, hepinize tekrardan merhaba. En son dün akşam çekmiştim. Bugün sabah aceleden çekemedim çünkü böyle bir <laughs> süredir evde olunca işe gelmek, yani o kadar erken uyanmak falan bayağı zor geldi. O yüzden de bugün böyle sürekli kendime gelmeye çalışıyorum. Bayağı yorulmuşum. Evet, böylelikle bir gün geçiyor. Öğle yemeğinde böyle soğuk çorba gibi bir şey vardı ama dünden hazırladığım yulafım olduğu için dünkü yulafımı yemeyi tercih ettim. Onun haricinde şimdi saat 5'e geliyor ve aşırı acıktım. Bilmiyorum, biraz kendimi bir miktar zor tutuyorum yani. Ne yiyeceğiz bilmiyorum ama çok açım gerçekten. Bir yandan dolmalarımız da var. Acaba akşam yemeğini görüp dolmaları da üstüne yiyip falan doyar mıyım? Bir yandan da canım çok fazla şey çekiyor. <laughs> Böyle bir kararsızlık içerisindeyim. Ama aç kalmadan da kilo verilemiyor maalesef ki. Bir şekilde size böyle küçük bir update yapayım istedim. Günaydın herkese, merhabalar. Biz nöbetten geldik şimdi. Bayağı yorgunuz ama şimdi işte bir tık daha böyle uykudan 1-2 saatlik bile olsa yeni uyanmış ve bir tık daha böyle enerjik oluyor biliyor insan. Şimdi biz de o haldeyiz. <laughs> Benim biraz pilim bitmeye ufaktan başladı ama yapmamız gereken şeyler var. Ders çalışmamız lazım. Şimdi o yüzden biraz enerji toplamaya çalışıyorum. Belki birazdan bir kahve yaparım kendime gelmek için. Çünkü yine gün aşırıdayız ve ders çalışmamız lazım. Bildiğiniz gibi sınavımız ertelendi. Bu ay içinde olacak. O yüzden çalışmamız lazım. <laughs> Bol miktarda gerçekten onun bir stresi var. Gerçekten çok yorgunum. Bakalım bugün nasıl geçecek.
Evet arkadaşlar, şimdi Zara'dan kargom geldi. İki parça bir şey almıştım. Onları size göstereyim. Öncelikle bunu almıştım. Bu böyle drape diyorlar sanırım bu detaya. Böyle keten bir üst. Bayağı hoş duruyor. Rengine zaten bayıldım. Kodu şu şekilde. Bana small'u birazcık büyük geldiği için X small'unu ile değiştirmeyi düşünüyorum. İnşallah bulabilirsem. Bu da böyle basit bir tişört aslında ama bu tarz bir şeye ihtiyacım vardı. Böyle yarım kollu kısa şekilde bluz. Bunun da şöyle kodunu size göstereyim. Bu bayağı mağazalarda tükenmişti. Online'da vardı. O yüzden online'dan sipariş verdim bunu da. Small beden. Böyle küçük bir alışveriş size göstereyim dedim. Evet, hala saç <laughs> maskesiyle duruyorum. Saatler oldu ama gerçekten çıkartacak şu an için mecalim yok. Soğuk kahve yaptık yani tam soğuk değil, ılık bir kahve oldu. İşte bir yandan da yarın için çorba hazırlığı yapıyoruz. Yine domates çorbası yapacağız. O fırında onu yaparız. Bir de ne anlatacaktım ya? Bir şey anlatacaktım da. Bugün arada yani uyumayacağız dedik ama biraz mecburen uyumak durumunda <laughs> kaldık çünkü çok kötüydüm. En azından ama yani saat 12'ye kadar falan uyuduk. Ya da 1'e kadar mı? 1'e kadar mı uyuduk?
1'e kadar.
1'e kadar. <laughs> Uyanamamışım. İşte sonrasında böyle dersimiz vardı. Dersimizi hallettik falan derken ben de küçük küçük aralarda size çektim. Çekebildiğim kadarıyla. Şimdi böyle bir kahve içip falan sonrasında tekrardan birazcık ders çalışmayı umuyoruz ama çok yorgunum. Yani neden bu kadar beni nöbet çattı? Bir zaman sonra olduğu için mi? Bilmiyorum ama işin kötü yanı diğer ayla birlikte <laughs> 7 tane gün aşırı nöbet tutmuş olacağız. Ay başında birkaç arkadaşımızın işi olduğu için. Çok yorucu olacak gerçekten. Çünkü yani 7 tane gün aşırı inanılmaz bir rakam. Yani biz en fazla 6 tutmuştuk. Artık bilmiyorum nasıl <laughs> geçecek. Umarım rahat geçer, bir nebze olsun. Bir nebze olsun işte vaka sayılarının azalmasını daha iyi görmüş oluruz. Evet, bu sefer böyle bir tavuk suyu vardı. Onu dolaptan çıkartıp ekledim. Tadı daha değişik olacaktır. İnşallah güzel olur. Şöyle eritmeye çalışıyorum birazcık daha. Evet, çorbamız oldu. Bu şekilde közlenmiş domates çorbası. Çok lezzetli oldu tavuk suyuyla da. Gerçekten güzel oldu. Ben arada bazen böyle bulyon kullanıyordum tat katması için.
Ama bu şekilde de mükemmel olmuş. Mutlaka evinize deneyin bence bunu. Hem pratik de bir çorba. Hani çok uğraştıran bir çorba değil. Cidden gayet güzel. Bayağı da besleyici. İçinde süt vesaire bayağı bir şey var yani.
Evet, herkese günaydın. Biz tekrardan <laughs> nöbete gidiyoruz. Hazırlandık. Bugün böyle birazcık daha dinç uyandım en azından. Öyle bir iyi yan oldu diyebilirim. İşte şimdi eşyalarımızı hazırladık. Çorbalarımız, kahvelerimiz, her şeyimiz hazır. Nöbete gitmek için hazırız.
Evet, herkese artık günün devamından merhaba. Bugün böyle nispeten sakin bir gün oluyor. İnşallah devamında da böyle olur. Onun haricinde yani öğle yemeğini yedik ama çok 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 acıktım. Bilmiyorum ne yapacağım. Aslında canımız çok fazla böyle KFC çekiyordu. Onun böyle burgerlerinden falan, böyle zinger falan. Ama şimdi buraya hem getiren birisi yok. Hem de yani ne yemek sepeti ne valiler falan hiçbir şey çalışmıyor. Yani buraya getirmiyor en azından KFC'den. O yüzden mecburen belki diyoruz yarın yakınımızdaki bir AVM'ye gideriz. Orada yeriz. Zaten bu değiştireceğim ürün de vardı Zara'dan. Dün bahsetmiştim. Onu da arada değiştirmiş olurum eğer orada varsa. Bu şekilde bir gün geçiyor. Ya aşırı mutlu oldum. Dün bahsetmiştim size bu ayda gün aşırı 3 tane tutacaktık ayın başında ve ben ayın sonunda 4 tane gün aşırımız olduğu için böyle 7 tane gün aşırı olmuş olacaktı. Şimdi liste açıklandı. Allah'tan o şekilde denk gelmemiş, bir şekilde ayarlanabilmiş. Ve böyle şey olacaktı yani evlilik yıl dönümümüzde de hastane nöbetçi olacaktık. O yani bir tık şey yapıyordu hani ilk evlilik yıl dönümümüz olduğu için. Ama çok şükür ona denk gelmiyor. Öyle mutlu oldum. <laughs> Bir de şimdi bu ay sınavımız olduğu için çok fazla hani 3 tane gün aşırı zaten yani bu ay tuttuğumuz, şu an tutmakta olduğumuz 4 tane gün aşırıyla beraber 7 tane gün aşırıdan çıkıp hani nasıl çalışabileceğiz, nasıl olacak falan böyle hep böyle onun düşüncesi var ya bir de kafamızda. En azından böylelikle daha hem iyi çalışabiliriz hem böyle bir tık daha dinlenmeye zamanımız olur. Öyle bunu da sizinle paylaşayım dedim.
Evet, biz nöbetten eve geldik. Yalnız nöbette yani havalandırmalardan dolayı o kadar kötü olmuştu ki bütün böyle sinüslerim dolmuş falan, böyle baş ağrısıyla nöbetten çıktım. Evde de aynı şekilde hemen bir Yks falan aldık böyle bir o bir şey açsın diye yani.
Ona rağmen çok çok zor fayda etti. Böyle sağ tarafım böyle full böyle ağrıyarak falan böyle bayağı acı çektim. İşte böyle kendimize geldik, kahvaltımızı yaptık falan derken birazdan <laughs> İlter bir de sipariş vermiş Getir'den, boyozlarımız azaldığı için. Biz böyle İzmir'de bu kadar boyoz tüketmiyorduk yani. İstanbul'da boyoz fanı olduk. Şimdi birer tane de boyoz yiyeceğiz. İşte o şekilde bir gün geçiyor. Yarın yeniden nöbetçiyiz. İşte bugün böyle birazdan bir kahvemizi alıp ders çalışacağız. Bu şekilde devam ediyor günümüz. Kargolarım geldi. Bu arada size çekmiştim. Bir tane daha ürün bekliyorum. O da Trendyol'dan. O da şu şey işte AHA BHA içeren serum. Aslında <laughs> yazın bunları yapmak bir tık da tehlikeli ama zaten hani nöbetlere falan gittiğimiz için böyle bol bol da güneş kremi sürüp gidelim. Zaten güneş gördüğümüzde çok yok. Mesela şuradan aldığımız güneş kremi de süreriz bol bol. İşte bu şekilde daha o ürünüm gelmedi. Çok merak ediyorum. Aldığım ürünleri de gösterdim ama Caudalie'nin normal yüz temizleme köpüğü. Çünkü yüz temizleme köpüğüm bile bitmişti. Ve makyaj temizleme yağı, yani çift bazlı temizlemek için özellikle şimdi daha çok güneş kremi kullanmaya başladığımız için ben gerçekten çok yani kullanıyordum daha öncesinden de şeyi kullanıyordum. Yves Rocher'in bu papatyalı bir yüz temizleme yağı vardı. Onu kullanıyordum. Sürekli internetten baktım ama o ürünü denk gelemedim. Bir de insanlar bu Isana'nın yağını öneriyorlardı. O da sürekli internette baktım ve denk gelemedim. Bir de şöyle garip bir şey. Onu ben Rossmann'ın kendi sitesinde bulamadım. Isana'nın yağı yani tükenmiş olarak gözüküyordu. Trendyol'dan falan böyle baktığımda bir 40 lira. Trendyol'a geliyor 80 lira oluyor. Yani ürünün gerçek bedeli 40 lira. Nasıl 80 liraya satılabiliyor onu anlamadım gerçekten.
Öyle olunca dedim ki ben en iyisi Caudalie'nin yüz temizleme yağını alayım. Yani en azından daha ne zaman geleceğini biliyorum. Sürekli böyle kovalamama gerek yok falan diye. Çünkü yani yaz ayları da geldi. Artık güneş kremi de kullanıyoruz daha sıklıkla. Onu temizlemek. Bir de benim makyaj temizleme ürünüm kalmamıştı. <laughs> Makyajımı bile temizleyemiyordum yani. Zaten çok yaptığım bir şey değil ama yani onu da yani o şekilde yapmamış olurum en azından. Bu şekilde şimdi de Trendyol kargom gelmiş. Yani şu an yukarı doğru çıkıyordur. Ona bakacağım. Bu bahsettiğim serum gelmiş. Buna bakalım. Bugün şey denemeyi çok istiyorum. Bu Fiddy metodunu. Gözenekler için özellikle. Bakalım nasıl olacak. Onu da çekerim artık bu kadar ürünüm gelmişken.
Evet, şimdi serumu sürdüm. Bir 10 dakika böyle bekleyeceğim. Sonra kil maskesini uygulayacağım. Öncesinde de bu Caudalie'nin yüz yıkama jeliyle yıkadım. Şu an açıkçası Caudalie'nin yüz yıkama jelinde böyle klinikte falan böyle bir yıkadıktan sonra bir yüzümde sertleşme oluyordu. Böyle bir gerginlik hissediyordum. Caudalie'de öyle bir şey yaşamadım. Ve hani kokusu da çok doğal bir koku. O yüzden de çok beğendim. <laughs> Şimdi bayağı yüzüm kıpkırmızı oldu. İlter diyor ki Galatasaray maçına mı gideceksin böyle. Merak ediyorum. Şimdi 10 dakika bekliyorum. Umarım güzelce işe yarar. Şimdi yüzüme kil maskesini sürdüm. Bu şekilde de kurumasını bekleyeceğim. <laughs> Ben tabii T bölgesine değil dedim ki bütün bölgelere uyguladım böyle bir heyecanla. Bakalım nasıl olacak. Yağ temizleyiciden sonra, şurada da kil maskesi kalmış saçımda. Yağ temizleyici şöyle bir 10 dakika, 15-20 dakika artık ne kadar bilmiyorum tuttum. Sonra yüzümü ovalayarak çıkarttım. Zaten şey oldu açıkçası, böyle çok böyle görmedim ama böyle elime böyle bir şeyler geldiğini çok hafif böyle hissettim. Ama şu anki hissiyat, yani şu an yüzüme hiçbir nemlendirici, hiçbir şey sürmedim. Ama yüzüm böyle çok yumuşak, böyle çok gerçekten pürüzsüz hissediyorum. Özellikle şu burun çevresinde insan hani şey yapabiliyor, bazen böyle bir pütürcük falan hissedebiliyor. O gerçekten sıfır. Şu an yüzüm bayağı bir yumuşak geldi bana yani. Şöyle size de göstereyim yakından. Bu şekilde ben çok memnun kaldım şimdi ama güzelce böyle bir nemlendiricim falan sürmeyi planlıyorum. Daha da böyle yumuşak, parlak dursun <laughs> diye. Çok beğendim. Yani gayet iyi oldu. Kendime geldim gerçekten. Ve hani o şey hissiyatını da sevdim. Hani bu yumuşaklık falan böyle şeyi inşallah güzelce işe yarar. O seruma baktığımda işte arada 3 gün olacak şekilde haftada 2 kez yapabilirsiniz diyordu. Hani o şekilde yapacağım. Çünkü sonuçta onların açıldığını, yani kapağını açmanızdan itibaren belli bir tarihi var. Hani o süreç içerisinde de bitirip kullanmak istiyorum ürün bozulmadan. Bu şekildeydi. Gayet hoşuma gitti. Belki siz de deneyip yapmak istersiniz. Evet, videoyu burada bitireyim olmazsa. Bayağı bir gündür çekiyorum çünkü nöbetler, nöbetlerden geliş falan derken böyle çok da aynı şeyleri çekmek istemedim. Mümkün olduğunca yaptığımız... Şurada kil maskesi. Mümkün olduğunca yaptığımız farklı şeyleri çekmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.